Ağzınızdan çıkan koku insanlardan küfür yemenize mi neden oluyor? Ağız kokusu, diş fırçalama alışkanlığının yetersizliği, ağız kuruluğu veya sindirim sorunlarından kaynaklanabilir. Bakteriler ağzınızda kalan yiyecek parçacıklarını parçalayarak sülfür bileşikleri üretir ve bu da kötü kokuya neden olur. Düzenli diş fırçalama ve diş ipi kullanımı bakterileri azaltmanın en etkili yoludur. Günde en az 2 kez dişlerinizi fırçalayın ve dilinizi temizlemeyi unutmayın. Bol su içmek ağız kuruluğunu önleyerek kokuyu azaltır. Soğan, sarımsak gibi kokulu yiyeceklerden kaçının veya tüketimden sonra ağzınızı iyice temizleyin. Nane, maydanoz gibi yeşillikler geçici rahatlama sağlayabilir. Sigara kullanımı da ağız kokusunu artırır. Düzenli diş eti hekimi kontrolleri altta yatan diş eti hastalıkları veya çürükleri tespit etmek için önemlidir. Kronik ağız kokusu, sindirim sistemi sorunları veya diyabet gibi ciddi sağlık sorunlarının belirtisi olabilir. Uzun süreli ağız kokusunda mutlaka bir uzmana başvurun. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.